Biz bir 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 araya gelelim, sen ben yok.
Tüm bayraklar Sivas, tüm bayraklar.
Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde nehir. Biz bir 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 araya gelelim, sen ben yok. Hep biz diyelim, yeniden en güçlü olsun diye Türkiye'm.
Lütfen meşalelere dikkat edelim herhangi bir aksilik çıkmaması için.
Hep yeni hep ileri AK Parti. Yan yana can cana el ele veri AK Parti.
Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Yan yana can cana el ele verelim. Canımızdan daha çok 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 sevelim. O titreten gücü.
Bereketli bir günde, bereketli bir işle inşallah beraberiz. AK Parti'nin kurulma serüveni ilk önce yerel yönetimlerdeki başarısıyla olmuştur. doksan dört doksan sekiz yılları arasında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndaki başarısı daha sonra onu Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa taşımıştır. Ve partimiz Sivas'ımızda yere, genel hükümetin yaptığı yatırımlar kadar yerel hükümette de büyük yatırımlar yapmıştır. Özellikle son beş yılda Hilmi Başkan başkanlığındaki belediye yönetimimiz şehrimize belki yirmi yılda kazandırılamayacak eserleri kazandırmıştır. Bununla beraber normal mutat belediyecilik hizmetleriyle beraber devamlı gönül belediyeciliği yaparak halkın içinde, sizlerin yanında, esnafın, sanayicinin yanında olarak şehrin nabzını devamlı tutmuştur başkanımız. Allah'ın izniyle bu dönemde de bu başarılarının neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından tekrar belediye başkanı adayı olarak ilan edilmiştir. Bizler de AK Parti teşkilatları olarak bundan önceki on yedi seçimde nasıl Sivas'ımızda her zaman partimizi, liderimizi en güçlü seviyede te- temsil etmişsek, bu seçimde de Allah'ın izniyle başta Sivas Belediye Başkanlığımız olmak üzere o on altı ilçemizde ve yedi beldemizde de yine güçlü bir şekilde ses verip Cumhurbaşkanımızın yüzünü Sivas'ta yere eğdirmeyeceğiz diyorum. Tekrar Hilmi Başkan'a hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Bu ak dava, ak hareket ne zaman başladı? Yıl iki bin bir. Hepimiz hatırlayalım. Krizlerle boğuşan bir Türkiye vardı. Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde ak hareket başladı ve hepimiz de ona gönül verdik. Ne dedik o zaman? Aydınlığa açık, karanlığa kapalı. Ne dedik? Durmak yok, yola devam. Ne dedik? Durmak yok. Evet, işte bu davayla, bu şuurla yirmi üç yıldır hep beraber yol yürüyoruz. Ak Dav, Ak Hareket iki bin dört yılında belediyeyi Sivas'ta aldı. Yapılan hizmetler ortada. iki bin on dört yılında yine belediyeyi biz aldık. Yapılanlar ortada. iki bin on dokuzda yine Hilmi Bilgin Başkanımız adayımızdı. Onu da aldık elhamdülillah. Şimdi yıl iki bin yirmi dört. Daha yapacak çok işimiz var. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Hilmi Bilgin Başkanımız tekrar belediye başkan adayımızdır. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hep beraber, hep birlikte ona sahip çıkarak, oyumuzu da artırarak inşallah yeniden belediye başkanı yapacağız Hilmi Başkanımızı.
Memleketimizin şehrül emini, kıymetli belediye başkanımız, yeniden belediye başkan adayımız Sayın Hilmi Bilgin geliyor.
Tadı kaldı, tuzu kaldı, çoğu gitti, azı kaldı.
Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.
Sevgili hemşerilerim, bundan tam beş yıl önce bir Aralık'ta yine böyle bir rahmetli, rahmetiyle birlikte sizlerle bir araya gelmiştik. Yine partimizin, evimizin önünde. O gün söze şöyle başlamıştık. Ben gelmedim kavga için, benim içim sevgi için, gönüller yapmaya geldik ve beş yıl boyunca sizlerle birlikte bu şehirde gönüller kazandık ve gönüller kazanmaya da devam edeceğiz. Allah sizden razı olsun. Allah milletimizden razı olsun.
Çok kıymetli grup başkanım, il başkanım, milletvekilim, kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın çok değerli başkanları, merkez ilçe başkanımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın çok değerli mensupları, ilçelerden gelen çok değerli teşkilat mensuplarımız ve aziz hemşerilerim. Öncelikle böyle güzel bir günde sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin başında bizi kara sevdamız Sivas'ımıza, şehrimize, milletimize bir kez daha hizmet etme imkanı veren Sayın Cumhurbaşkanımız, dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamları var. Perşembe günü aday açıklamasında Yiğidolar'a selamlarını iletti. Cumhurbaşkanımızın sizlere çok çok selamı var. Yine sözlerimin başında Sivas'a gelmeden de Sivas'a büyük katkısı vardı. Sivas'ın her projesini takipçisiydi. Bizzat ben şahidim. Ama Sivas Milletvekili ve AK Parti Grup Başkanı olduktan sonra Sivas'ın her sorununa, her derdine, her projesine yakın ilgi gösteren ve bizzat takip eden AK Parti Grup Başkanımız, çok değerli büyüğümüz Abdullah Güler'e ayrıca teşekkür ediyorum. Teşkilatımızın tüm kademelerine, il başkanımızdan sandık kurulu görevlisine kadar, mahalle başkanımızdan birim başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, bu süreçte bizlere destek olan, partimize destek olan tüm teşkilat birimlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili hemşerilerim, kıymetli Sivaslılar, bugün yeniden yola revan oluyoruz. Revan olduğumuz yol, bizi biz yapan güzel memleketimize, şehrimize bir kez daha hizmet etmek üzere, aziz milletimizden yetki, yetki istemek üzere sahalara çıkıyoruz. Biliyorsunuz AK Parti teşkilatları, AK Parti kadroları bir seçim bittikten sonra sahaya çıkan ve sahadan asla ayrılmayan, AK Parti siyasetinin gündemini millet belirleyen ve milletin belirlediği gündemden başka bir iş konuşmayan, algı değil hizmet, algı değil eser üreten, manipülasyonlara, polemiklere yer vermeden sadece işini yapan bir kadro olarak beş yıl yaptık ve inşallah beş yıl daha bu şehri Türkiye yüzyılına götürecek eserleri hep birlikte inşa edeceğiz. Rabbimize şükrediyoruz, milletimize teşekkür ediyoruz. Beş yıl önce aziz milletimize hangi sözü verdiysek o sözü yapmanın gururuyla, onuruyla bir kez daha sizlerin karşısındayız.
İnşallah önümüzdeki süreçte İnşallah önümüzdeki süreçte teşkilatımızın tüm kademeleri beş yıl önce yine kitapçık olarak bastırıp sizlere, Sivaslara söz verdiğimiz projelerde neleri yaptığımızı, ne noktaya getirdiğimizi söz verdik, yaptık kitapçığıyla birlikte tüm Sivaslara anlatmış olacağız. Tüm Sivaslar görecek. Şundan eminiz, Sivaslılar yapmış olduğumuz alt geçitlerden, üst geçitlerden, açmış olduğumuz parklardan, bahçelerden, millet bahçelerinden, açmış olduğumuz yeni büyük Sivas'a değer katacak bulvarlardan geçerken zaten bunları görüyorlar. Değerli hemşerilerim, biz hiçbir zaman ak kadro olarak kısa vadeli hedefler peşinde koşmadık, koşmayacağız. Biz her daim günü kurtarmanın değil, şehri, şehrin geleceğini şekillendirmenin derdinde olduk. Görev süremiz boyunca dedikodulara, polemiklere değil, sadece ve sadece hedefe odaklanarak çalıştık. Önceliğimiz her daim millet oldu, memleket oldu, hizmet ve eser siyaseti oldu, Allah'a şükürler olsun. Biz kendini değil, kentini düşünen, laf değil, proje üreten, bakarız değil, yaparız diyen, bahane değil, çözüm peşinde koşan, kendi hayatını değil, halkın hayatını kolaylaştıran, kibirle değil, tevazuyla, samimiyetle hareket eden, bir anlayışla siyaseti hayırda ve hizmette yarış olarak gören bir kadroyuz. Hangi konumda bulunursak bulunalım, birer AK Parti neferi olarak hepimizin gayesi ülkemize, milletimize ve şehrimize aşkla hizmet etmektir. Niyet hayır, akıbet hayır diyerek çıktığımız bu kutlu yolda aynı ihlasla, aynı samimiyetle yola bir kez daha hep birlikte revan oluyoruz. Biz er meydanında sözü kavi olan, halka hizmet atlasında izi olan, doğru yaya ok olan bir kadro olarak otuz bir Mart'ta bir kez daha şehrimize eser vermeye, milletimize hizmet etmeye talibiz. Seçimlerin sandıktan önce gönüllerde ve zihinlerde kazanıldığını çok çok iyi biliyoruz. Gönül kazanmanın, hayır dua almanın yolunun da hep birlikte milletimizle bir, milletimizle beraber, milletin derdiyle dertlenmek olduğunu biliyor ve bu amaçla, bu niyetle sizlerle, milletimizle birlikte bir kez daha yola revan oluyoruz. Kıymetli teşkilat mensuplarım, çok değerli başkanım, aziz hemşerilerim, burada bir hususunda altını çizmek istiyorum. Bizler seçim kampanyamız boyunca tüm kadrolarımızla ve teşkilatımızla birlikte tertemiz bir dil kullanacağız. Asla polemiklere girmeyeceğiz. Kimse bizi kendi kısır gündemlerinin içine çekemeyecek. Memlekete ceketini asacak çivisi olmayanları muhatap dahi almayacağız.
Biz ak kadrolar olarak her zamanki gibi Sivas'a değer katan, eserlerimizi, hizmetlerimizi anlatacak, Sivas'ı Türkiye yüzyılına taşıyacak projelerimizi konuşacağız. Her zaman dediğimiz gibi parolamız az laf, çok iş olacak ve kendi adımıza konuşacak eserler inşa etmeye devam edeceğiz. Yani sevgi ve saygı dili kutlu yolculuğumuzun esası olacak. Sivas'a, Sivaslı'ya yakışan bir dil olarak, AK Parti teşkilatları olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de hizmet üreteceğiz, eser üreteceğiz, az konuşacağız, hizmetle birlikte milletimizin gönlüne gireceğiz. Çünkü biz gönül adamıyız, biz bütün gönüllere talibiz, gönül kazanmanın yolunda millete dokunmak olduğunu çok iyi biliyoruz. Kıymetli hemşerilerim, değerli başkan, başkanım, son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Şundan emin olun, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ak kadrolar Türkiye'nin seksen bir ilinde ve tüm belediyeler, tüm il ve ilçelerde en güçlü adaylarla, en güçlü kadroyla milletimizin huzurunda. otuz bir Mart akşamı bir kez daha başta ilimiz Sivas olmak üzere tüm illerde sandıkları patlatacağız. Ama bu şu demek değil, rehavete katılmaya, kapılmadan bir oy daha nasıl fazla alırız? Bir önceki seçim sonucundan oyumuzu daha nasıl yükseğe götürürüz? Bu, bu anlayışla, bu ciddiyetle kapı kapı ev ev dolaşacağız. Ama emin olun ki otuz bir Mart akşamı bir kez daha Türkiye'de Sivas'ın o aldığı yüksek oy konuşulacak ve bir kez daha Türkiye'de Türkiye yüzyılını, yüzyılında Sivas'ı Türkiye yüzyılına taşıyacak eserleri, hizmetleri inşa edecek ak kadrolar, ak kadrolar kazanacak. Milletimize güveniyoruz, teşkilatımıza güveniyoruz, milletimizi seviyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la bize yol yürüme imkanı veren tüm teşkilatımıza ve Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyor. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin ve son kez sizinle ahitleşerek mikrofonu çok değerli grup başkanımıza bırakmak istiyorum. Evet ak kadrolar, otuz bir Mart akşamı bir kez daha sandıkları patlatmaya hazır mıyız? otuz bir Mart akşamı Sivas'ta tarih yazmaya hazır mıyız? Rabbim yolunuzu bahtınızı açık etsin diyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet olun diyorum.
Islandık yağan yağmurda, şimdi dinledim tüm şarkılarda.
İstanbul'da hep böyle bağırırdım hemşerilerime. Sivas hazır mıyız?
Kararlı mıyız? Maşallah. Burası Selçuklu'nun başkenti. Bizim medeniyet değerlerimizde iki tane mekan çok önemlidir. Seyfettin abi, bir tanesi evimiz, yaşadığımız evimiz. Diğeri de o evimizin bulunduğu mahallemiz, şehrimiz, sokağımız. Biz bir ekosistem yöneteceğiz Sivas'ta. Maşallah. Kıymetli hemşerilerim, sağlık hizmetleriyle, eğitim hizmetleriyle, kültür hizmetleriyle, üniversitesiyle, sanayi tesisleriyle beraber onun çok önemli bir parçası olan belediye hizmetlerini de çok iyi bir seviyede götüreceğiz. Allah'ın izniyle Sivas on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarıyla kararını verdi. Allah'ın izniyle çok kısa bir zaman içerisinde, çok kısa bir zaman içerisinde her alanda sağlık sistemiyle, eğitim sistemiyle, üniversitesiyle, belediyesiyle, kültür hizmetleriyle, sanat hizmetleriyle, sportif faaliyetlerle Anadolu'nun bir parlayan yıldızı, bir marka şehri olacak inşallah. Bunun sözünü veriyoruz. Bak, Merkez İlçe Başkanlığımız çok güzel bir pankart hazırlamış. Biz yaptık, yine biz yapacağız. Dağları aştık, yine aşacağız. Sen ben yok değil, hep beraber haykıracağız. Haykırıyor muyuz? Allah sizlerden razı olsun. Belediye Başkanı adayımız Hilmi Başkanımızla beraber, milletvekili arkadaşlarımız Hakan Aksu, Rukiye Toy hanımefendi sizlere selamı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özel görevlendirmesiyle şu anda Cezayir'de. Ona da bir selam gönderelim Rukiye Hanım'a. Selam olsun. Cezayir'e bize selam olsun bizden. İl Başkanımız Yusuf Tanrıverdi ile, Merkez İlçe Başkanımız Burak Kuruçay'la, İl Genel Meclis Başkanımız Hakan Akkaş Bey'le, Kadın Kolları Başkanımız Arzu Pozat, Gençlik Kolları İl Başkanımız Fatih Sakarya ile beraber, ilçe başkanlarımızla beraber Sivas'ı marka şehir yapma noktasında Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğimiz, sandıkları patlatacağımız en yüksek oy oranıyla beraber Sivas'ı kendisine arz edeceğimiz bir sesi burada vermek istiyorum. Sivas hazır mıyız? Maşallah. Allah sizden razı olsun. Gazamız mübarek olsun. Çalışmalarımız bereketli olsun. otuz bir Mart hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız Sivas. Daha gidecek çok yolumuz var Sivas. Daha gidecek çok yolumuz var. Sizin bu coşkunuz, bu aşkınız, bu heyecanınız oldukça daha gidecek çok yolumuz var. Sizin bu inancınız, bu iradeniz, bu sevdanız, bu davanız oldukça daha gidecek çok yolumuz var Sivas.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Hak, hak, hak. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden.
Kapıları açacak coşkun bir niyaz kaldı.
Yol kardeşlik yolu, haydi Anadolu.
Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı.
Yol kardeşlik yolu, şahlansın ne varsa.
Teşekkürler Sivas. Teşekkürler yiğidolar.
Islandık yan yağmurda, şimdi dinledim tüm şarkılarda bana her şey seni
Bugün burada bir kez daha yeniden Bismillah diyoruz. Bugün burada bir kez daha yeniden gönülleri imar eden anlayışla yola revan oluyoruz. Bugün buradan Sivas'ın her bir semtini, her bir mahallesini, her bir caddesini yürekten selamlıyoruz. Şehrimizin ağabeyi, gece gündüz demeden ülkesi için çalışan, şimdiye kadar yaptıklarıyla Cumhurbaşkanımızın en güvendiği isimler arasında yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkanımız, Sivas Milletvekilimiz Sayın Abdullah Güler'i
Aşkımız erdi bahara.